Ben Filistinlilerin hani yedi yıldır buradayım. İlk kez morallerinin bu kadar yüksek olduğunu gördüm. Yalnız olmadıklarını, duygudaş olarak bir parça olarak hareket ettiklerini söyledi. Ee, zannediyorum bundan üç dört yıl önceydi. Filistinli bir avukat, Raed Salah'ın da avukatı Halit Zebarka bir mahkeme sonucunda bir mahkemeyi takip ediyorum. Çıkışta bana demişti ki ya işte Sykes-Picot anlaşmasıyla bölgeler bölündü. İşte Suriye, Lübnan falan. Herkes kendi kaderinin peşine düştü ya, ben Lübnanlıyım, ben Suriyeliyim diye aralarındaki o hani Biladüşşam daha öncesinde hepsi aynı halk gibiydi. Şimdi dedi İsrail bize aynısını yapıyor. Ne yapıyor? Ee, işte Semani Erbain dedi, kırk sekiz Arapları, Ehlül Kudüs, işte Kudüslüler, Ehlül Dıffe, Batı Şerialılar, Gazze'liler diye fiziksel olarak bizi ayırdığı için yıllar içerisinde duygusal olarak da bir kopuşa gidiyoruz demişti. Bu son olayda en öne çıkan figürlerden birisi de bana bunu diyen avukattı. Tamamen bunun doğru olmadığı, yani tamamen ters yüz olduğu ortaya çıktı. Dün Batı Şeri, Batı Kudüs'te e, Yahu, e, İsrail vatandaşı Yahudilere mikrofon uzatmaya çalıştım. Birçok kişi, ihtiyar birkaç kişi bana şunu dedi İsrailli. Dedi ki ya yetmiş yıldır, altmış yıldır, elli yıldır alışveriş yaptığım bakkalım birden Filistinli olduğunu hatırladı ve bana düşman oldu dedi. Netanyahu'yu suçladı. Netanyahu'yu suçladı. Dedi ki mesela sağ koalisyonu konsolide etmek için bunu yaptı ama dedi İsrail için çok büyük zarar verdi. Ona şunu sordum, dedim ki bu bunun rekonsile edilmesi, düzelmesi ne kadar sürer? Bence onlar, on, onlarca yıl alır, belki de çok mümkün olmayacak dedi. Çünkü gerçekten bütün şehirler ayağa kalktı. Sadece polisle Filistinler değil, İsrail vatandaşı Filistinlerle İsrail vatandaşı Yahudiler birbirlerine silah çektiler. E, camiler, sinagoglar, evler saldırı altındaydı. İsrail için belki de son yıllarda e, ortaya çıkabilecek en olumsuz manzara ortaya çıktı. Filistinler açısındansa ben ilk kez bu kadar net bir cephe gördüm. Hani birlik olarak hareket eden bir cephe gördüm. Ve dünyadan gelen tepkiler de benim hatırlayabildiğim kadarıyla hiç bu kadar Filistin lehine değildi yani.